Selamlar millet, ben Burak ve bugün sizlerle birlikte 99 Night karakterlerini çalacağız. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi şu anda 99 Night karakterlerin hepsi burada ve her birinin farklı farklı değerlikleri var. Bunların hepsini çalarak en değerli pete ulaşacağız ve ondan sonra da oyunu bitireceğiz. Burada çok fazla garip garip karakterler var bu arada ve oyunda bu arada tarıt falan var burada. Tarıt kurabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Burada 10'a alınan ve saniyede 15 veren bir pet var. Acaba doğru mu bu arada? Peki niye 10'a alınıp 15 veriyor bu? Ben bunun mantığını anlamış değilim. 10'a alınıyor, saniyede 15 veriyor. Çok garip bu arada. Peki rebirth yapmak için ne gerekiyormuş? 700 bin lira istiyormuş sadece. Sadece para istiyor galiba. Başka bir şey istemiyor. Ve bu arada farklı farklı büyüler var burada gördüğünüz gibi. 10'a alınıyor mesela 119 veriyor. Bayağı iyi. Bunu direkt envanterime aldım. Bu arada bu büyülü şeyler bayağı iyiymiş. Bir dakika, ben şuradaki 98'liği de alayım. Harbiden bayağı iyi şeyler veriyor. Peki bu tarıtı kurduğumuz zaman mesela neye kuruluyor? 39 Robux diyor. Peki bu tarıt mesela kalıcı olarak mı kalıyor bende mesela? Ben bunu denemek istiyorum. Bir kurdum mesela. Acaba bu kalıcı olarak mı kuruyor? Abi bir dakikalık mı? Gerçekten bir dakikalık için ben 39 Robux mu verdim buna? Arkadaşlar bu gerçekten benim için kötü oldu bu arada. Yapacak bir şey yok. 39 Robux'umuz gitti. Ve şu anda burada gördüğünüz gibi Frost Event başlamış. Frost Event'in orada ne zaman başlayacağı yazıyor zaten süre olarak ve 7.8K kastık bile biz. Bize böyle harbiden sağlam bir şey derken şuradan bir tane geldi. Şuradan Legendary geliyor. Oha bir dakika, Legendary'yi alalım. Gel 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 gel. Legendary artık benimsin Legendary. Gayet güzel. Elimizde bir de Bat diye bir şey varmış. Bunlarla vurabiliyoruz millete. Bu arada aldığımız Legendary 4.2K'ya alınıyor. 1800 veriyor. Bayağı iyi bu arada. Oha bir dakika, çok iyi şeyler var. Şu anda var ya deli para kazacağız bununla birlikte. Peki burada ne var? Kill var, jail var. Onun dışında banlama banlama yok galiba birini. Peki shop'ta neler var? Ha, burada gördüğünüz gibi 5 kasayı 60 Robux'a açabiliyormuşuz. Bu arada şu base'i hemen kapatalım. Peki bunlar ne işe yarıyor mesela? Animal Pack diyor. Ha, Animal Pack veriyormuş ve Mythic vesaire buradan alabiliyormuşuz. Tamam, bunu açarız eğer ki şey yapmazsak. Onun dışında burada neler var? Oyunun en iyi peti galiba bu şu anda 750 Robux'a alınıyormuş ve Golden Slap 1000 Robux diyor. Kanka çok pahalı değil mi? Peki Speed Coil, Speed Coil falan var burada. HD Admin Panel var 400 Robux'a. İki kat para falan var. Tamam güzel. Bunların hepsini biz alırız bu arada ama şu anda gerek yok. Buradaki paramızı toplayalım. Bize güzel şeyler alalım. Şimdi bize böyle harbiden sağlam bir tane karakter aslında çok iyi olur bu arada. Şöyle karakterlere bakalım. Buradan Horse geçiyor. Legendary hızlı bir şekilde ben bunu almak istiyorum. 5.4K'ya alınıyor ve 2100 veriyor. Bayağı iyi. Şu base'imizi hızlı bir şekilde kapatalım ve ondan sonra bu arada akşam oldu. Bir dakika, akşam daha mı iyi şeyler gelecek acaba? Acaba akşam böyle garip garip petler gelme vesaire şey var mı? Aa, Lucky Block var burada 150 Robux'a. Bu arada sunucuda şu anda gördüğünüz gibi bu izleyicilerimiz var şu anda. Hızlı bir şekilde şöyle isimleri genel olarak göstereyim. 1. Oha, 1 milyona uzaylı geliyor. Hayır ya, bir dakika. Abi çok pahalı ama o kadar para kasamam ki bu kadar hızlı bir şekilde. Oyuna daha yeni girdim. 10 dakika falan oldu başlayalı.
Hayır ya, onu kaçırmamam gerekiyordu. Şurada 2.8 milyona geldi ama onu da alamıyoruz. Abi çok pet kaçırdık, çok pet kaçırdık. Hayır ya. Aa, bir bunny aldı. Hayır ya, bir bunny'yi götürdü arkadaşlar. Böyle olmaması gerekiyordu. Neyse, bizim birazcık para kas kankam. Base'imden çıkar mısın bak. Benim base'imde çok takılma bak. Burası sana göre değil. Evet, şimdi bakalım, burada epic bir tane diamond var gördüğünüz gibi. Diamond büyüsü falan var. Feather vesaire var. Böyle garip garip büyüler var bu arada gördüğünüz gibi. Blue Draught falan var. Bizim şu anda böyle 500-600K'yı alınabilen veya 1 milyona yakın bir parayı alınabilen bir tane pet almamız gerekiyor. Çünkü şu anda petlerimiz gayet güzel. Oh, spesiyel bir tane spawn 1.95 milyon diyor. Hayır ya. Abi 1.95 milyon çok fazla bu arada. Bir dakika, benim o kadar param yok ki. Abicim bu gerçekten sıkıntı oluyor ya. Bak bu adam sürekli her şeyi alıyor oğlum. Bu adamın kaç parası var? 3 milyar parası varmış adamın. Her şeyi alıyor o yüzden. Lan biri benim petimi çalıyor. Bak bak bak. Ya Ziya'cım bak, benim base'imden petleri çalma kardeşim. Bak benim izleyicim mi bana düşman mı ben anlamış değilim şu an Ziya'nın ya. Bu arada şunu satalım ya. 10 veren şeylere falan gerek yok şu an. Bak bunu da satalım. Tam gayet güzel şu anda. Güzel petlerimiz var. 2.68 milyona alınan var. 2K veriyor. Oğlum benim aldığım zaten 5K'ya alınıyor. 2.1K veriyor. Nasıl oldu o? Büyülü almak bu arada çok mantıklıymış şu an, onu fark ettim. Oha, buradan 2 milyona mitik beer alınıyor ama 2K veriyor. Oğlum bunlar çok kötü. Bak zombie fight falan var. Bizim böyle büyülü müyülü petler çalmamız gerekiyor. Bakalım neler var şu anda. Onları bir inceleyelim. Burada Diamond geçiyor. Bu arada çok güzelmiş Diamond. 7.3K'ya burada Legendary Blood Rod versiyonlu bir tane karakter aldım hızlı bir şekilde. Bu da 540 veriyormuş saniyede. Gayet güzel bu arada. Şöyle güzel güzel paralar kassak aslında bu milyonluk petleri alacağım bu arada. Şu an bunlar yeteri kadar para vermiyor bana hızlı bir şekilde. Arkadaşlar bu arada aşağıdan 30K abone olmama destek olmak için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü 30K abonede soru cevap var, bilginiz olsun. O yüzden hızlı bir şekilde aşağıdan bana destek olmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ve hepinize şu anda teşekkür ediyorum. Aslında şurada kasa masa bir şey vardı bak, mesela 60 Robux'a buradan kasa alabiliyorduk. Bundan alalım mı 5 tane? Ne olduğunu bilmiyorum ama ben bunu almak istiyorum mesela. 5 tane kasa geldi ama nereye geldi bu şu anda? Ha, buraya gelmiş gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde bir tanesini kullandım ve 1 verdi bana. Peki nereye geldi bu 1? Ha, buraya gelmiş gördüm. Saniyede 2K veren bir tane birimiz oldu. Bu arada 700K'ya rebirth atsam her şey silinir mi? Attım ve evet, her şey silindi. Allah'tan diğer kasaları açmamışız bu arada. Hızlı bir şekilde base'imizi kapatalım ve bir tane daha kullandım. Oha! Bir tane daha mitik çıkardık ve 3 milyon alınıyormuş bu. Gördüğünüz gibi saniyede 6K veriyor. Diğer rebirth için 1.4 milyon. Tamam, bununla bir tane daha rebirth atarız biz. Güzel güzel, saniyede 6K gayet güzel bu arada, kötü değil. Olabildiğince bütün petleri size göstermek istiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde buradaki arkadaş da birazcık para kassın. Ondan sonra direkt rebirth atacağım zaten. Ama şimdi şöyle bir sorunumuz var. Burada mesela çarpı 2 var.
Ama bana hala 6K veriyor. Mesela bunu aldığım zaman mı 2 ile çarpıyor acaba? Yok, yine 2 ile çarpmadı. Galiba çarpan bozuk arkadaşlar ya da oyundan çıkmam girmem gerekiyor. Emin değilim. Şu an şuradaki şeyi almak istiyorum sadece. Şimdi hızlı bir şekilde bu bana 1.4 milyon yapsın. Ben tekrardan bir tane daha rebirth atmak istiyorum. Ondan sonra diğer kasalarımızı da açacağız bu arada. Burada 3 tane daha kasamız var. Oha, burada gördüğünüz gibi şu anda bir kultist geliyor. 8000 veriyor saniyede. Arkada bu ne? Oha, yeni gelen güncellemedik. Ol geldi ve 13K veriyor. Spesiyel 1.5 milyon diyor. Oha, bayağı iyi. Abi bunu almak vardı ama o kadar param yok ya. Hayır, boşa gidiyor şu an. Spesiyeller güzelmiş bu arada ya. Keşke param olsaydı alırdım direkt onu. 800K var ya. 1.4 milyon falan istiyordu galiba ama maalesef yetmedi paramız. Şu anda garip garip etkinlikler oluyor bu arada. Emin değilim şu an. Admin falan mı oyunda ya? Bir sürü etkinlik basılıyor şu an. Arka arka etkin... Lan bana vurdu. <laughs> Arka arkaya falan basılıyor etkinlikler şu an. Anlamış değilim ve 1750 veriyor saniyede. Bayağı iyi. Evet, şimdi ben petlerimi gördüğünüz gibi bizim izleyicilere dağıtmak istiyorum ve ondan sonra rebirth atacağım çünkü. Şimdi bendeki petlerin hepsini hızlı bir şekilde alsınlar ve ben de rebirth'imi patlatayım direkt ikinci rebirth'e. Ve evet, hızlı bir şekilde şöyle rebirth'imizi attım ve tekrardan şu anda gördüğünüz gibi ikinci rebirth'imizi attım. Şu an 2.1 milyon istiyormuş diğer rebirth için. Ve bizim bildiğiniz üzere buradaki kasamız vardı ve hızlı bir şekilde oha! Oha, 31.5K veriyor saniyede. Oha, bu ne? Lan bu ne? Feather büyülü çıkardık. Efsane bu. 31.5K ne oğlum? Galiba şu anda oyunun en iyi petini çıkardık <laughs> arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda 31.5K veriyor tek seferde. Bayağı iyiymiş oğlum. Çok iyiymiş bu. Şimdi diğer rebirth için 2.1 milyon istiyordu ve şu anda zaten neredeyse 2 milyon kastık bile. Saat gördüğünüz gibi zaten 30K veriyor tekte. Evet, şimdi Capybara Lord'a hızlı bir şekilde gönderdim peti ve şu anda rebirth attım gayet güzel bir şekilde. Şimdi diğer rebirth ne kadar istiyor? Hızlı bir şekilde bak, 2.8 milyon diyor. Bu arada sürekli 700K'nın katları geliyor yani. 700K, 1.4 milyon, 2.1 milyon o şekilde ilerliyor. Evet, şimdi hızlı bir şekilde Capibara'dan tekrardan peti geri alıyorum ve tekrardan rebirth parası kasacağız. Bu arada ikinci katım da açılmış. Şöyle base'imi hızlı bir şekilde sizlere göstereyim. Bu şekilde base'imiz. Vallahi tasarımını falan güzel yapmışlar base'in de bana vurmasalar <laughs> güzel olacaktı bu arada. Aha, 2 milyona burada bir şey geçiyor. Oha, o ne kadar veriyor? 9K mı? Tamam, bizimki daha iyi ya. Bizimki daha iyi arkadaşlar, merak etmeyin, rahatız yani. Bizim izleyici de burada sürekli dans ediyor. <laughs> Baksanıza şurada kamp ateşinin başında. Oha, burada zombili bir tane ayı geçiyor ve 6000 veriyor saniyede ama bizim peti şu an geçebilen yok galiba. 30K veriyor bizimki tek seferde. Baksana şu peti oğlum, 31.5K veriyor tek seferde. Bayağı iyi bu arada. Evet, şimdi hızlı bir şekilde Capibara'ya tekrardan teslim ettim peti ve şu anda tekrardan rebirth attım. Bakalım şu anda 3.5 milyon istiyor. Acaba oyunda kaç tane rebirth var? Ben onu da bilmiyorum mesela şu an. Evet, hızlı bir şekilde petimizi tekrardan teslim alıyorum ve tekrardan rebirth atmak için para kasılmaya koyuluyorum. Bizim izleyiciler de benim base'imde ne yapıyor arkadaşlar? Siz ne ayaksınız burada? 4 kişi bekliyorsunuz. Allah için bir söylesenize. Kaan var, Murat var, Ziya var, Korsan var. Dördü de benim base'imde bekliyor kanka ama ne yaptıkları hakkında hiçbir fikrim yok.
Yani takılıyor abi, base'imi koruyorlar galiba bunlar da. Başka sunucuda kimse yok zaten. Herkes bizden. Sorun orada yani, kimse kimseyi korumayacak gibi bir tık. Orada Night Boost diye bir şey varmış. Tahmin ettiğimiz gibi gece olduğu zaman daha güzel şeyler geliyormuş ve aşağıda zaten yazdı demin. Yani geceleri daha güzel şeyler çıkarabiliyoruz. O yüzden hızlı bir şekilde şöyle alayım bakayım bunu. Aa, şurada bir tane uzaylı geçiyor. Ben bu uzaylıyı almak istiyorum ya. Gel bakalım uzaylı bana. 1 milyon alıyormuş. 3K veriyormuş saniyede. Güzel. Bizim petin yanında birazcık para kassın. Aa, 1.35 milyona şurada bir tane daha pet geldi. Ona yetişir mi paramız? Aslında yetişir ha. Bak ikisi kasıyor ya. Yetişir yetişir. Rahat yetişir. Evet şöyle hızlı bir şekilde gideyim. O peti de alayım 1.35K'ya ve gel bakalım buraya aslanım. Sen nereye gidiyorsun? Gayet güzel. Gayet. Lan biri benim petimi çalıyormuş. Bak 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 bak. Benim petimi çalmaya çalışıyor. Dur hemen kapıyı kapatacağım. Evet gayet güzel. Şu anda 2... Oha 30K veriyor saniyede. Lan bu ne? Oğlum bu da 15K oldu. Bir dakika, bunlar bug'da mı? Aldığımız zaman arttı bunların fiyatı. Oha bir dakika, çok garip şeyler oldu şu anda. Bu 15K veriyor saniyede geldiği zaman, bu da 30K veriyor. Allah Allah çok garip. Bir dakika, niye onlar arttı bir anda? Normalde o kadar değildi. Mesela şurada 8000 veren var. Hızlı bir şekilde bunu alayım ben. Evet gördüğünüz gibi bakın 8000 veriyor. Yanlış görmüyorum şu anda. Diamond Mythic 8000 veriyor. Bakalım base'e geldiği zaman ne kadar verecek? Ve geldi 40K veriyor. Oha bizim petten daha iyi şeyler de var. Bayağı iyiymiş. 40K veriyor. Şimdi 2.3 milyona spesiyel geldi. Bir dakika, onu almak istiyorum. Onu acil almam gerekiyor. Gel buraya, gel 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 gel. 16.000 mi? Gel buraya çabuk. Oo, Cultist Boss galiba oyunun en iyi petinden aldık şu anda. Galiba oyunun en iyi petini aldık. Ne kadar veriyor? 80K. Oha bizim petin 2,5 katı kadar. Oha. Arkadaşlar sanırım şimdi şöyle bir olayımız var. 5 ile çarpıyor. Yani mesela bu normalde 16K yazıyordu ya. Base'e geldiği zaman buradaki çarpan galiba onun üstüne ekleniyor ve 80K oldu. Yani bu normalde 16K'ydı, 5 ile çarpıldığı zaman 80 oldu. Bu 8000'di mesela, 5 ile çarpıldı 40.000 oldu. Aynen öyle, bu şekilde işliyor. Demek ki çarpan bu şekildeymiş. Gayet güzel, 10 milyon para kastım. Oha bayağı iyi. Beyler fena para kazanıyorum şu an. Fena, gerçekten fena fena para kazanıyorum. Şimdi ben 16K'nın üzerinde başka bir şeyler var mı onu merak ediyorum. O yüzden birazcık bekleyeceğim bakayım. Bizim şurada shop'taki şeylerimiz vardı aslında. Tamam, o da onu çalsın. <laughs> Bak bak bizim izleyici de kovalıyor onu şey yapmasın diye, çalamasın diye. Bak vurdular ağzına bir tane. Çocuk peti çalamadı ya. Bak burada Alien var mesela. 2.8 milyonu 3K diyor. Hızlı bir şekilde bunu da base'e yollayayım. Oha buradan 15K veren saniyede gördüğünüz gibi Mythic Frost Tiger geçiyor. Bu bizim base'e geldiğimiz zaman 75K olacak galiba. Ve evet şu anda gördüğünüz gibi 75.250 oldu ve hızlı bir şekilde bunu da bizim izleyiciler alsın götürsün. Zaten bana lazım değil şu anda. Ben olabildiğince şu an bizim izleyicileri kasmaya çalışıyorum. O yüzden hiçbir şey almayacağım. Yani benim base'imdekileri çalabilirler. Zaten ki çalmışlar bile. Hızlı bir şekilde şuradan bir tane rebirth patlatalım.
Ve evet, gördüğünüz gibi şu anda diğer rebirth'imizi de attık. 4.2 milyon istiyor. Hızlı bir şekilde şuradan bir tane shop'taki kutumuzdan açalım. Bakalım ne gelecek. Gayet güzel bir tane Feather'lı Bear geldi ve 42.5K veriyormuş bu saniyede. Ve zaten rebirth paramızı topladık bile gördüğünüz gibi. 4.2 milyona hızlı bir şekilde rebirth atacağım şimdi. Hop, rebirth'imizi de şöyle attım ve şu anda kaçıncı rebirth oldu bu arada? 6. rebirth olmuş, 7. rebirth'i atacağız. Şimdi bizim shop'umuzda son bir tane kutumuz vardı. Onu da aldım ve 14K'lık bir tane pet geldi gördüğünüz gibi. Fakat bizim Kapibara'da petimiz olduğu için hızlı bir şekilde Kapibara'dan şimdi bir tane pet almak istiyorum şuradan. Kapibara zaten 15 milyona yakın para kastığı için bu da bizim olsun arkadaşlar. Şuradaki peti alacağız, dur. Lan biri beni jail'e attı. Oğlum kim beni jail'e attı? Ya Kapibara beni jail'e atmış kardeşim. Ben seni atamıyor muyum peki? Al ben de seni jail'e attım. Ha, ne oldu şimdi? Bak kaldın orada. İkimiz de yan yana burada jail'deyiz. Ne yapacağız şimdi? Ne oldu şimdi Kapibara? Bir söyle bakayım bak. İkimiz de mesela 100 Robux harcadık şu anda. Gitti boş yere. Sen bu savaşı sen başlattın oğlum bak. Ben seni atmayacaktım. Geldin attın şu anda beni jail'e. Evet, şu anda jail'den kurtardım kendimi fakat hala bizim jail'lerimiz burada duruyor bu arada. Hızlı bir şekilde şu base'i tekrardan kilitleyeceğim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi 7. rebirth'e atacaktım fakat şuradan bir tane owl geldi, hızlı bir şekilde onu almak istiyorum ben. Bu owl'u çünkü almamıştım. En azından bir tane de owl göstermedik demeyiz. Hızlı bir şekilde base'imize gelsin bakalım ne kadar veriyor bu. Ve şu anda geldi, gördüğünüz gibi 91K veriyor saniyede, bayağı iyi bu arada. Evet, şimdi hızlı bir şekilde rebirth'imizi tekrardan attım ve gördüğünüz gibi hala rebirth'ler devam ediyor. Arkadaşlar bu rebirth'ler sınırsız galiba ya. Ben bu rebirth'leri atmaya devam edersem bitmeyecek gibi ve yılan mı vardı ya 99 Night'ta? Yılan diye bir şey var mıydı? Ben hatırlamıyorum bu arada böyle bir şeyin olduğunu. Allah Allah, eğer ki varsa arkadaşlar bir yorumlarda yazar mısınız? Gerçekten hatırlamıyorum çünkü yılanın olduğunu ben oyunda. Güncellemeyle falan mı eklendi acaba? Hiçbir fikrim yok. Oha, Lucky Block geliyor. Bayağı iyi. Bir dakika. Peki direkt açılacak mı yoksa süresi var mı bunun? Bayağı iyiymiş ha. Aa, açılmıyormuş ama. Maalesef normal şeymiş yani. Sadece alıp duruyormuş burada yani. Pet gibi bir şeymiş bu bildiğin. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Daha fazla böyle videoların gelmesi için ve bana destek olmak için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.